Evet arkadaşlar. Orhangazi Üreli köyündeyiz.
Sezon nereye başlıyor?
Hasat devam ediyor. Gördüğünüz gibi dökümler mükemmel. Taneler çok süper.
Ben bir gün gidivereceğim kızım. Arabayla götür beni de işte bir gün gidivereceğim. Diyorum ya ama ben burada gidiyorum şimdi. Burayı bırakıp da gidemem. Ben burada şimdi başlamışım kaç gündür gidiyorum, on sekiz gündür. Orayı yarım bırak da gidilmez olmaz. Dün müsaade etmedik, kurbanlara gittik. Bir, bir gidelim.
Evet arkadaşlar.
Bugün gidivereceğim.
Ecobor'la
Ben ona dedim Özgür'üm biterse geliverim dedim size.
Ecobor'la ürettiğimiz bir sefer uyguladığımız bahçemizden sonuçlar.
Boş duracağıma gelirim dedim abi. Bilmiyorum.
Çok güzel sonuçlar aldık arkadaşlar.
Burası da bizim daha, bizim burası
Zeytinimiz mükemmel oldu.
daha, daha onda ikisini aldım.
Makineyle dokunuyor. Dokunduktan sonra zeytinimizdeki cilt güzelliği.
yirmi gün.
Evet, yağmur yağmadığından dolayı evet biraz da buruşma dedikleri kıvırcık olayı
Dört kişiyiz. Bir makine satıyor işte, biz de kum topluyoruz.
oldu.
Alçaklardan saklıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Yine de e, tonajda bariz fark atıyoruz.
Biz de dokuzdan
Yağmur olsaydı daha da güzel olduğunu olacaktı diyorlar. Ancak ona rağmen yine de mükemmel bir sonuç ürünümüzde.
şeyler
Maşallah diyelim. Özgür Güven kardeşimize bereketli olsun inşallah.
Tarak var işte. Makine taraklardan.
Hasat devam ediyor. Ecobor'un yolculuğu da devam ediyor.
Daha da
Hayırlı olsun.